Evet, evimizde tarih olarak İşkodra Kalesi'ndeyiz ee, ve e, buraya gelmişken de tabii ki e, İşkodralı bir arkadaşımızla e, birlikteyiz. E, sevgili Samed, e, Yunus Emre Enstitüsü'nde e, görevli bir arkadaşımız ve burada ciddi hizmetler yapmış olduğunu da e, gözlemledik tabii ki. Diğer taraftan da e, gerçekten misafirperverliğiyle e, bizi e, birçok yerlerde gezdirdi. O vesileyle İşkodra'yı da tanımış olduk. E, ve bugün de kaleye çıktık beraberce. Samed, şöyle başlayalım istersen. Şu anda kalede olduğumuza göre kısaca bu İşkodra Kalesi bayağı eski bir geçmişi var e, bildiğim kadarıyla. Yani nasıl bir süreç geçirmiş biraz anlatabilir misin?
Tekrardan e, Arnavutluk İşkodra'ya hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
İşkodra Kalesi Arnavutluğun en eski kalelerinden birisi. E, üç bin yıllık aşağı yukarı bir e, geçmişi var.
Evet, bir aile eski yani.
Evet. Ta Romalılardan, Venediklilerden en son Osmanlı e, gelip e, öyle bir süreçten e, geçmiştir. E, önceden tabii ki e, İşkodra'da yerleşim alanı e, kalenin içerisiydi.
İçinde, evet tabii ki.
Sonra e, nüfusun artmasıyla birlikte İşkodra e, kalenin e, civarında yerleşim açılmaya başladı. En sonunda e, günümüzde e, geldiğimiz e, noktada ise tabii ki e, kaleden uzaklaşarak yerleşim alanı da e, giderek genişlemiş e, e, bulunuyor.
Giderek genişledi şehirde yani. Kale tarih boyunca kendini muhafaza edebilmiş gördüğümüz kadarıyla. Ee, burada da e, e, senin anlattığın kadarıyla bir cami e, görüyoruz.
Evet.
E, Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren oldu, değil mi?
Tabii tabii yani asırlardır, asırlardır e, kalede e, dönem dönem genişlemiştir.
Bilgisi var yani.
En son işte Fatih Sultan Mehmet e, Han döneminde e, fethediliyor burası. Venediklilerden e, alınıyor e, ve gene de genişlemeye devam ediyor kale olarak. E, şurada karşımızda bir yapı var. Eskiden e, bu kiliseydi. Fatih Sultan Mehmet İşkodra'yı alınca e, simge olarak, yani fethin simgesi olarak e, kiliseyi de camiye çevriliyor.
E, e, evet.
Çevirmiş oluyor daha doğrusu.
E, yani bir aile sağlam kalmış yani. E, bir de e, şunu görüyoruz.
Evet.
E, çok sayıda ziyaretçi de var. Günün erken saati olmasına rağmen.
Evet, evet.
E, insanlar e, buraya gelip e, gezmeyi tercih ediyorlar galiba, değil mi? E, bu şekilde.
Evet. Hafta sonları genelde e, Arnavutluk, Arnavutluğun değişik e, şehirlerinden ziyaretçiler geliyor.
Geliyorlar.
Okul öğrencileri olsun, yetişkinler olsun, e, turistler de bu son yıllarda epey gelmeye başlamıştır. E, İşkodra.
Yani bir nevi öğrenciler için de böyle görerek ders yapma gibi bir imkan sağlıyor bu kale.
Tabii tabii yani zaten e, tarih derslerinden aldıkları bilgileri e, yakından da e, görüyorlar. Yani gelip ziyaret ederek yakından da tarihten e, bilgi almış oluyorlar yani gözlemlemiş oluyorlar.
Evet. Şimdi e, sağ ol İşkodra'yı gezdirdin bize. E, şimdi biz gelmeden önce aslında dağlık bir bölge ve sert bir iklimle karşılaşacağımızı e, düşünmüştük. E, fakat tam böyle olmadığını gördük. Biraz da böyle İşkodra iklimi nasıldır, e, insanları nasıldır, e, ondan biraz bize bahsedebilir misin?
Evet, yani e, önceden tabii dört mevsim e, vardı yani İşkodra'da.
Hı.
Kış kış geçiyordu yani e, çok soğuk geçiyordu.
E, evet.
Ama son yıllarda e, biraz e, değişti. Yani artık eski kışlar mesela e, çok soğuk geç geçmiyor.
Değişti. O, olmuyor. Hı.
E, sıcaklıklar da arttı yaz dönemi, dönemlerinde yani sıcaklıklar arttı. Biraz bu iklim ısınmasından kaynaklanan herhalde dünyadan, e, bütün dünyada olan bir şeyden yani Arnavutluk'ta e, hissedilmiştir yani.
Kaynakları, e, evet. Hı. E, diğer taraftan şeyde denizde yakın buraya değil mi? Yakın olduğu için de e, yazın herhalde bayağı bir ziyaretçi oluyor yani.
Tabii tabii burada e, evet evet burada mesela Arnavutluğa e, Kosovalı kardeşlerimiz daha çok e, geliyorlar.
Geliyorlar. E, evet.
Yani denizden faydalanmak için yaz dönemlerinde. Ayrıyetten turistler de gelmeye başladı. İşkodra halkı da e, gitmekte yani epey yoğunluk var yani yaz dönemlerinde.
E,
Bir üç ay boyunca yani üç ay boyunca.
üç ay boyunca bu bayağı bir şey oluyor. Yani e, aşağı yukarı Türkiye'deki Akdeniz e, ve Ege bölgesindeki tatil yöreleri gibi bir burada bir yoğunluk oluşuyor e, o zaman.
Evet. Yoğunluk oluşuyor. Evet.
E, gördüğümüz kadarıyla şimdi böyle e, yukarıdan baktığımızda bol su, sulu bir yer. Yani nehir, göl, deniz bir arada. E, o açıdan da çok tabii anlamda çok zengin bir yönü var e, İşkodra'nın yani.
Evet, evet. İşkodra e, nadir şehirler, dünyada nadir şehirlerden birisi. E, şöyle ki birbirine çok yakın e, deniz bulunmakta, göl bulunmakta, nehir bulunmakta ve dağ bulunmakta. Yani bu dünyada pek e, az rastlanan yani bir şey.
Değil mi? E, evet.
İşkodra e, bu bakımdan e, şanslıyız yani biz İşkodralılar olarak yani.
<laughs> Evet. <laughs> E, gerçekten de butik bir şehir görünümünde, etrafı dağlarla çevrilmiş e, ama tabii güzellikleri böyle hissetmek mümkün. Diğer taraftan da tabii bölgede sanayi olmayınca çok temiz bir havada e, bize şey <laughs> öyle mi?
Tam aklımdan bu geçiyordu, siz ifade ettiniz hocam.
Evet, tamam.
Evet, burada işte e, komünizmde sanayi epey gelişmişti.
Ha.
Yani İşkodra'nın dışına gittiğinizde orada eski e, yapıları, fabrikaları görmek mümkün.
Hmm. Fabrikalar vardı, vardı.
Ama komünizmin yıkılmasıyla birlikte e, onların onarım, bakımı vesaire yeni yapılanması devam etmediği için e, şimdi şanslı mıyız, şanssız mıyız?
<laughs> Evet.
Yani iki tarafı da var yani çünkü ülkenin ekonomisi açısından ama bir taraftan dediğiniz gibi e, bu bakımdan yani havası temiz, sanayi gelişmediği için yani bu bakımdan e, şanslıyız tabii ki.
Ha, doğru. İş. Hmm. Hmm. Ee, evet ama iş imkanları zayıflayınca da e, genelde Arnavutluğun birçok bölgesinde olduğu gibi burada da insanlar yurt dışına gidip çalışmayı tercih ediyorlar galiba.
Tabii, tabii, tabii. E, gençler yani bilhassa bu son dönemlerde de maalesef yani ekonomik durumlar nedeniyle ailelerine E, ekonomi açısından katkıda bulunmak için e, Avrupa'ya, bilhassa Almanya bu son dönemlerde mesela Fransa, e, İtalya yani en çok e, gidilen yerler.
Evet.
E, İşkodra'da e, genelde halk işte e, tarım ve hayvancılıkla e, e, uğraşıyor burada.
Evet. Evet. Tabii bol bol doğal e, gıda burada o zaman e, bulmak mümkün oluyordu. Yani sebzesiyle, meyvesiyle, işte etiyle, peyniriyle, sütüyle değil mi? O her şey doğaldır o açıdan.
Tabii tabii e, bu bakımdan e, siz de e, az kal, kaldığınız zaman e, muhtemelen deneyimlemişsinizdir.
<laughs> Evet, <laughs> evet.
Bu açıdan gelen ziyaretler bunu e, herkesten yani <laughs> duyuyorum. E, öyle bir durum var yani şehrin de küçük olması nedeniyle, köylere yakın olması nedeniyle buradaki e, köyden mesela e, eski hanımlar işte oradaki kendileri yetiştirdikleri ürünü İşkodra şehrine getirip burada pazarlıyorlar ve e, doğal ol, olması açısından e, öyle bir e, şeyi var yani.
Satıyorlar. Her şey doğal. Evet. Yani bizim gözlemlediğimiz böyle güzel bir havada yaşamak insan ömrüne ömür katar gibi e, bir düşünceye sahip olduk yani. Ha, o açıdan şanslısınız tabii ki. E, ama bir taraftan da iş imkanları da muhakkak göz önünde bulundurulması gereken bir husus.
Evet, e, ayrıca şunu belirtmek istiyorum. E, ben Türkiye'de e, Bursa'da yaşadım. Ailece birlikte gittik. İlkokul birinci sınıfı e, Bursa'da yaptık. Bir sene kaldık. Yani doksan üç doksan dört yıllarından e, söz ediyorum. Arnavutluğa geri döndük. Sonra iki bin e, pardon doksan yedi burada iç karışıklık çıkıyor. E, babamız bizi ailece geri e, Bursa'ya götürüyor. Orada e, doksan yedi ile iki bin yılları arasında üç buçuk daha üç buçuk sene daha e, kaldık. E, buraya döndüğümüzde e, şunu gözlemlemiştim. Türkiye'den çok gelen turist olsun, de yatırım yapmak için olsun, yatırımcılar olsun yoktu. Ama e, şu anda bu son on on beş yıl e, içerisinde bu durum değişti. Yani e, Türkler mesela hem turist olarak hem de e, yatırım olarak e, epeyce çoğaldı. E, yani turist bakımından da artık e, e, böyle otobüslerle de geliyorlar, şahsi arabalarla e, gelmekteler ve bizi bu mutlu e- ediyor.
Geliyor. Evet. Tabii.
Bizim beraberlikte yaşadığımız uzun, sizin ifade ettiğiniz gibi aşağı yukarı beş yüz yıllık e, bir tarihimiz var, bir birlikteliğimiz var ve maalesef e, ondan sonra gelişen süreçlerde bu e, bağımızı kopardılar e, bir şekilde e, işte e, ülkelerin değişik nedenlerden dolayı, ama bu manevi bağımızı koparamadılar.
Değişik nedenlerle de evet.
Burada e, sizin de e, bilginiz malum, elli sene bir e, komünist sistemi e, yerleşmişti.
Kesinlikle.
E, o bakımdan e, Sizin buraya gelmeniz çok önemli. Şu açıdan komünist sistemi buradaki tarihi de kendi çıkarları doğrultusunda milliyetçiliği ön plana tutmak için e, biraz tahrip etti yani.
Hı. E, evet.
Farklı yorumlar katarak yani işte Türkler da tabii yani ve şu şöyle bir şey doğmuş oldu.
Farklı. Osmanlı döneminde daha farklı anlatma şeklinde değil mi? Evet.
Yani gençlerde bilhassa işte Türkleri işte işgalci olarak buraya gelip de dini de zorla değiştirdiler vesaire. Öyle bir olgu oluşmuştu. Ee, bunun için e, sizin gibi tarihçilerin buraya Arnavutluğa gelmesi bu açıdan çok önemli. E, bu yönde çalışmaların yapılması, işte Arnavutların Arnavutlara yani belgelerle tarih sürecini e, doğru yani anlatılması ve bu yanlışların yani e, tespit edilmesi çok önemli. Biz memnuniyet e, duyarız inşallah. Yeniden de sizi burada her zaman e, memnuniyetle e, bekleriz inşallah.
E, teşekkür ederiz. Tabii dar, tarihin doğrularını anlatmak tabii her zaman gerekiyor. Şöyle buraya gelmişken o zaman biraz da Yunus Emre Enstitüsü'nden de muhakkak bahsetmek lazım. Ee, sağ olsun o, e, koordinatör Oğuzhan kardeşimiz de çok yakın ilgiliyle e, bizi burada e, misafir etti.
Evet.
Sen de oranın zaten bir personelisin. E, şimdi sözünü ettiğin o olumsuzluklar, e, işte Osmanlı döneminin kötülenmesine yönelik e, şeyler bir algı yaratma e, şeyi de haliyle. Ama bunun zaten düzeldiğini görüyoruz. Bu anlamda Yunus Emre Enstitüsü'nün de bir katkısı olduğunu görüyoruz. Böyle ne tür faaliyetler yapıyorsunuz? Ona da bir değinirsen memnun oluruz.
Ee, Yunus Emre Enstitüsü iki bin on üçte İşkodra'da açıldı.
Hı. Hı.
Ee, tabii e, Yunus Emre Enstitüsü'nün dünyada amacı işte köprüler, dostluk köprüleri kurmak, e, Türk sanatını, Türk e, dilini bulunduğu ülkelere ülkelere arka, aktarmaktır.
Hı.
Yani e, bu yönden hakikaten sizin e, belirtmiş olduğunuz gibi enstitü e, çok faydalı, çok e, güzel işler başardı. Yani bu şeyin değişmesi, algının değişmesinde de e, yani katkısı e, oluyor.
Katkısı oluyor, evet.
İşte e, sizin gibi hocalarımızı davet ederek yani e, buradaki e, Yunus Emre Enstitüsü aracılığıyla yani aktarmış e, bulunuyorsunuz. E, Ayrıyeten e, Yunus Emre Enstitüsü olarak biz e, üniversite öğrencileri olsun, bizim e, kuruma gelip Türkçe öğrenmeye gelen öğrenciler olsun dönem dönem e, Türkiye'de göndermiş bulunuyoruz yani.
Geliyor, ne güzel.
Öğrenciler de e, şunu ifade ediyorlar yani Türkiye'ye gittiklerinde oradaki işte e, tarihi vesaire yapıyı, işte e, kiliseleri, camileri, diğer işte e, inançların işte kurumların diyelim yani bir arada gördüklerinde şaşırıyorlar.
Bir arada olduğunu gör.
Çünkü maalesef burada farklı bir şekilde anlatıldı yani e, ve onlar da yani diyorlar ki yani biz e, Türkiye'yi farklı düşünmüştük ama farklı bir şey bulduk yani.
Değil mi? Peki böyle <laughs> evet.
Bu manada da Yunus Emre Enstitüsü e, çok güzel çalışmalar, başarılı e, çalışmalar yani e, yürüttüğünü bir Arnavut olarak e, ifade etmek isterim.
Önemli. Evet, ne güzel. Yani o Zaten yüzyıllardır kardeşlik içinde, barış içinde yaşamış iki toplumun e, bu şekilde e, gene o kardeşlik sürecini devam ettirebilmiş olması son derece e, önemli. E, Yunus Emre Enstitüsü burada ciddi bir katkıda e, bulunduğu tabii ki e, gözlemliyoruz. E, verdiğin değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Ve aynı zamanda bizi e, misafirperverleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekleriz inşallah.
İnşallah. <laughs>